Herkese merhaba değerli dostlar. Alkim'le ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak. Şirket hissesiyle ilgili temel ve finansal verilerle ilgili çok güzel bir analiz yapmıştık. Üçüncü çeyrek bilançosu ile ilgili. Bu videonun sonuna eklemeye çalışacağım bulabilirsem. E, hisseyle ilgili daha sonrasında en büyük ortaklardan Kora Holding'in e, beş nokta seksen bir milyon lotu e, Merkezi Kayıt Kuruluşu'na borsada satılabilir hale getirmesiyle hisse büyük bir baskı altına girdi. Bu süreçte e, orta vade yükseliş trendimiz olan bu trend kanalın da bozulmasına sebep oldu. Aşağı yönde kırılmadan sonra hisseyi takipten çıkartmıştık. Son hafta içinde bir hareketlenme var hissede. yirmi sekiz Kasım'da altı yüz yetmiş beş bin lot civarında bir satış gerçekleştirdiğini KAP'a bildirmişti. Yaklaşık on dört buçuk lira T L civarlarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Kora Holding bir miktar satışa başladı diyebiliriz yani. Şimdi önümüzde önemli bir direnç noktası var. Şu yeşil çizginin üzerine çıkarsak hisse yeniden orta vade yükseliş trendine girecek. Ama hissenin şu anki e, piyasa değeri bölü defter değerinin beş buçuk katından işlem gördüğünü yeniden hatırlatmak istiyorum. E, hisse görüntüden o ki e, hisse satışı yapmak niyetindeler ama hisse satışı yaparken de bunu mevcut konumdan yapamayacaklarını düşünerek yukarıya doğru götürme niyetindeler hisseyi. Nereye kadar gider bunu bilmiyoruz ama şöyle genel itibariyle bakarsak alıcıların gene e, ilk beş kurum içinden olduğunu söylesek herhalde çok rahatsız edici olmayacaktır. Şöyle haftalığa baktığımız zaman e, ilk önce şu ilk beş kurumun kimler olduğuna bakalım. İş, Citi, Deutsche, Garanti ve Emeklilik Fonu'nun e, en iyi hakim ortak olduğunu görüyoruz. Ve e, son haftadaki yükselişe paralel alıcıların Deutsche Bank, yatırım fonları, Citibank olduğunu görüyoruz. En çok tanıdığımız e, kurumlar bunlar. Baktığımız zaman e, şöyle genel itibariyle ilk beş kurumda kimler almış diye bakarsak ilk beş kurumda yaklaşık yedi yüz on sekiz bin lotun ilk beş kurum tarafından karşılandığını görüyoruz. Yani yükselişin ana hakim ortaklar tarafından gerçekleştirildiğini, yani ilk beş kurum tarafından gerçekleştirildiğini görüyoruz. Yani bir milyona yakın, çok abartmamış oluruz. Yani bir milyona yakın lot almışlar hafta, e, geçtiğimiz hafta. Son iki gün hariç tabii takaslarımızda. Bizim e, daha önce çizdiğimiz burada bir çubuk vardı. Yaklaşık on beş doksan dört bölgesi. Bu bölge daha önce de test edildi, geçilemeden, geçilemeyen bir bölgeydi burası. E, hisse yaklaşık e, bir kere geçmeyi denedi, geri döndü, sonra tekrar denedi. altı on bire gitti ama orada da tutunamayınca tekrar geri geldi. Hisse gördüğünüz gibi en son gene on beş doksan beş bölgesini test ettikten sonra on beş seksen iki bölgesinden kapanış gerçekleştirmiş. Ama şirket hissesinin iştahlı olduğunu görüyoruz ve bu bölgenin kırıldıktan sonra hissede ilk etapta on yedi bölgesine kadar toparlanmanın sürebileceğini düşünüyoruz. Ama e, genel itibariyle hissenin ilk e, direnç noktası olan, ana direnç olan on yedi buçuk T L seviyesine yönelmesi muhtemel gözüküyor. Önümüzdeki günlerde analizine tekrar devam edeceğiz. Tabii bu süre zarfında Koro Holding'in elindeki lot miktarını düşürmeye devam etmesi ve bu alıcıların kimler olduğunu, e, detaylıca incelememiz gerekecek. Ona göre tekrar varsayımda bulunabiliriz hisseyle alakalı. Ama hacim miktarındaki artışla beraber hissenin bu bölgeyi artık test ettikten sonra yukarı yönde ivmelenmesi muhtemel gözüküyor. Eğer buradan bir geri dönüş gerçekleştirirse alt desteğimiz yine on dört doksan seviyelerinde olacak. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.